Uğur maskeyi burnuna kaldır. Arkadaşlar maskeleri bir kaldıralım. Maskemizi kaldıralım abi. Ali burnunu maskemizi. Mustafa Bey, maskenizi kaldırır mısınız? Kaldır kardeşim. Burnun üzerinde olsun şöyle. Sosyal mesafeyi ihlal etmeyelim. Maskeleri kaldıralım. Maskeleri kaldırıyoruz. Tamam, takılmıyoruz. Vatandaşa kendimiz seçtirmiyoruz. Kendimiz katıp veriyoruz.
Tamam kardeşim.
Tamam mı? Sosyal mesafe uyuyoruz.
Maskeyi
Maskeyi burnumuzun üzerinde tutuyoruz.
Tamam kardeşim.
Vatandaş kendisi seçmeyecek. Siz doldurup vereceksiniz.
Tamam. Öyle yapalım.
Sosyal mesafeye uyacağız.
Evet efendim.
Arkadaşlar maskelerimizi kaldıralım bak. Maskelerimizi kaldıralım bak. Maskemizi kaldıralım. Abi maskemizi burnuna kadar çekelim bir zahmet. Maskelerimizi kaldıralım. Kolay gelsin. Satış yaparken maske olayını bir de mesafe olayını takip edersek hastalığı önlemiş oluruz. Arkadaşlar kolay gelsin. Satış yaparken maske ve mesafeye dikkat edin. Hastalığın bir nebze olsa azaltmış oluruz. İnşallah.